Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süleyman Tuna kamera arkası.
Güzelmiş bu araba. Güzelmiş araba. Evet, çok güzel. Hadi git Siloş abiye göster.
Haberi yok.
Oha. Siloş abiye ver de baksın. Hadi. Siloş abinin o araba. Bak.
Ne yapıyor?
Sizin bir tane oyununuz vardı ya, onu oynuyorum.
Aha. Yok para niye sütünü? Hareket bebek.
Evet. Baksana şöyle.
Ya para niye sütünü?
Ya bana Sana ne?
Senin değil bu Aras.
Gördün mü?
Süpermen.
Ben de aldım.
Süleyman Tuna otur yerine.
Niye?
İşte.
Yapmayın.
Video çekiyorsun.
Hayır, video çekmiyorum. Brawl Stars oynuyorum.
Onda Brawl Stars yok bir kere.
Sizin oyun Roblox oynuyorum.
Roblox da yok.
Sizin oyununuz var ya bir tane, onu oynuyorum.
Ne?
Bir tane oyun.
Roblox.
Roblox işte.
Kesin.
Ne yapıyor bu?
Ne yapıyorum o zaman ben?
Uçuyorum.